Gel, sanma Allah senden ayrı. Sen kendini bilmeye gel. Kul yüzünde kalma gayrı. Dost yüzünü görmeye gel. Her bir varlık bir kapıdır. Aç kapıyı, ardına gel. Cümle varlık bir öz taşır. Dışta kalma, özüne gel. Ölü gönül yerde kalır. Ölü kalma, kıyama gel. Diri gönül hakka erer. Diri kimdir bilmeye gel. Fani olan tenden geçer. Geç kendinden, huzura gel. İki görme, tevhide er. Bir olanı bulmaya gel. Cuma, ikilikten geçmek, tevhid sırrına ermektir. Suretlerin ardını görmek, cem sırrına ermektir. Cumanız, hak aşkında ölmek ola, diri olana ermek ola, can yolunda can ola.